İşte Analiz programı olarak İstanbul'da Öz Dua Derneği'ne konuk olduk ve yanımızda başkanımız Ahmet Bey var. Ahmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş altı İstanbul doğumluyum. İki çocuk babasıyım. Şu anda işte dernek başkanlığını yaparak yurt içi ve yurt dışı yardımlarını yapıyoruz.
Derneğinizin kuruluş hikayesini ve amacını anlatır mısınız?
Derneğimiz iki bin on dokuz yılında kuruldu. Kurulma asıl sebebi şudur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifinde doğudaki bir Müslümanın ayağına diken bassa batıdaki Müslüman ah der hadis-i şerifi gereğince görüyoruz ki yurt içi ve yurt dışında çok ciddi manada Müslüman kardeşlerimiz eziliyor, ihtiyaçları var, sıkıntıları var. Bu ihtiyaçları elimizden geldiği kadar giderebilmek maksadıyla bu derneği kurmaya karar verdik.
Yurt dışında yürütmüş olduğunuz projeler nelerdir?
Afrika'da çok ciddi bir şekilde su ihtiyacı var. Yani su kuyusu çalışmalarımız var. Yetim giydirme çalışmalarımız var. Orada hafızlarımız var. Kur'an-ı Kerim ihtiyaçları var. Gördüğünüz gibi bu arkadaki lüh denen tahtalar Afrika'daki hafızların Kur'an-ı Kerimleri. Bunları yazıyorlar, sonra siliyorlar, tekrar yazıyorlar. Biz de onlara Kur'an-ı Kerim hediye ediyoruz. Aynı zamanda oradaki yetimhanelerde, ihtiyaç sahibi olan yerlerde yemek verme, gıda kolileri dağıtma, yetim giydirme gibi bu şekilde çalışmalarımız var. Tabii aynı zamanda işte katarak ameliyatı gibi çalışmalarımız var.
Yurt içi çalışmalarınızı anlatır mısınız?
Yurt içinde şimdiye kadar yapmış olduğumuz yine gıda kolisi yardımlarımız vardı. Engelli kardeşlerimize tekerlekli araç çalışmamız vardı. Kira yardımları vardı. Bu yardımları yaptık. Şu an yine gıda yardımları devam ediyoruz.
Bağış yapmak isteyenler sizlere hangi kanallardan ulaşabilir?
Bize Öz Dua Derneğimizin web sayfası var. öz dua derneği nokta org nokta t r adresimiz var. Buradan yardım yapabilirler. Aynı zamanda banka hesaplarımız var. Bunlardan yardımlarını yapabilirler.
Yurt dışında hangi bölgelerde çalışmalar yapıyorsunuz?
Bangladeş'te, yani Arakan kamplarında, Arakanlı kardeşlerimizin sığındığı yerde ciddi bir şekilde yardım çalışmalarımız var. Bunun dışında yine Asya ülkelerinde farklı yerlerde Moğolistan mesela bunlardan bir tanesi. Burada çalışmalarımız var. Afrika'da da şu an yedi sekiz tane ülkede vazife yapıyoruz. Oralara yardım ulaştırıyoruz elhamdülillah.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.